Eşcinsel bir arkadaşım var. Arkadaşım aynı zamanda namaz kılan birisi. Bu durumdan onu nasıl kurtarabilirim? Yani eşcinseller ile ilgili ben daha evvel verdiğim cevaplar var. O cevapları bulup izletebilirsiniz. Kısaca şunu ifade edeyim. Eşcinsellik eğer şuysa kasıt, yani erkek erkeğe ya da kadın kadına günah işleme. Eğer buysa kastedilen, çünkü bunun çeşitleri var, çeşit çeşit yollar bulmuşlar. Dünya yıkılsa umurlarında değil, onun tek düşündüğü kendi şehveti, acaba şöyle yapsam biraz daha zevk alabilir miyim? Yoksa böyle mi yapsam? Bir sürü yollar. L, G, B, T, I artı. Artı diyorlar, yani daha devamı var. 5 yol bulmuşlar, 6. da yolda. Onu da bulacağız yakında diyorlar. Şimdi bunlar eğer şunu diyorlarsa, efendim biz böyle yaratılmışız. Allah bizi böyle yarattı. Bu Allah'a iftiradır. Peygamberimiz hadiste buyuruyor ki her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Yani İslam'a temayüllü ve İslam'a uygun, İslam'ın hükümlerini kabul edecek şekilde yaratılır her doğan. O yüzden kimse ben böyle yaratılmışım diyemez. Bu İslam'ı inkardır. Sonra Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki bu eşcinsellik, erkek erkeğe günah, bununla ilgili Lut Aleyhisselam'ın kavminde vardı. Ayette buyuruyor ki onlardan evvel alemlerde hiç kimsenin yapmadığı bir günahı erkek erkeğe münasebeti yaptılar. Onlardan evvel hiç alemlerde kimsenin yapmadığı bir günah. Kur'an-ı Kerim böyle buyuruyor. Demek ki 4000 yıldır bu günah işleniyor yeryüzünde. Lut Aleyhisselam Hazreti İbrahim'in yeğenidir ve 4000 sene evvel yaşadı. Onun zamanında başlamış bu pislik.
Normalde erkek kadına karşı, kadın erkeğe karşı arzu duyar. Erkek erkeğe karşı arzu duymaz. <clears throat> Kadın da kadına karşı arzu duymaz. Hatta tiksinti duyar. Bir erkek bunu düşünemez bile, tiksinir. Bunlar fıtratlarını bozdular. Fıtrat böyle değil. Fıtrat bundan tiksinti duyuyor. Ama bunlar fıtratlarını bozmuş kimseler. Ben böyle yaratılmışım diyerek Allah'a iftira atmasınlar. Farklı zevkler tatmak istediler. Bu yollara gittiler. Ve eğer insan böyle yaratılmış olsa idi, o zaman Hz. Lut aleyhisselamdan önceki kavimlerde de böyle bir günah işleniyor olmalıydı. Var mı önceki kavimlerde böyle bir günah? Yok. Kur'an-ı Kerim bunu niye söylüyor? Alemlerde hiç kimsenin yapmadığını yaptılar diyor. Demek ki öncesinde böyle bir günah işlenmemiş dünyada. O halde demek ki bu fıtri değil. Bu aslında fıtratın bozulması. O eşcinsel olan arkadaşınıza bunu anlatabilirsiniz. Ben daha uzun cevap vermiştim. İnternette onu bulabilirsiniz. Yani kimse Allah'ı suçlamasın, kendisini suçlasın. Nefis var, nefsini suçlasın. Şeytan var, şeytanı suçlasın, Allah'ı suçlamasın. Yani günahına günah eklemesin. Ama bu işin kesin çözümü imandır. İnsan eğer tevhide inanırsa, Allah'tan başka ilah yok, tek otorite Allah, tek kanun koyucu Allah, buna iman ederse, o zaman bu günahtan kendisini kurtarabilir. Çünkü o Allah buna müsaade etmiyor. Allah'ın müsaade etmediğini düşünürse, bunu haram kıldığını, ondan başka da ilah yok. Tek ilah o ve o bunu yasaklıyor. Böyle düşündüğü zaman, işte o zaman insan o günahlardan korunabilir. Sahabe-i kiram içkiye alışmışlardı, zinaya da alışmışlardı, mut'a nikahına da alışmışlardı. Allah Azze ve Celle bu dini gönderdi. Dinin adı nedir? İslam. İslam ne demek? Teslim olmak demek. Kime? Allah'a.
İnsan eğer İslam olursa, yani Allah'a teslim olmuş oluyor. O Allah ne derse. Allah Azze ve Celle içkiyi haram kıldı. Tamam dediler. Alışmışlardı halbuki. Hepsi tükürdüler, içkiyi bıraktılar. Allah kumar haram dedi. Tamam dediler, bıraktılar. Adam öldürmek haram dedi. Kan davalarını bıraktılar. Faiz haram dedi, bıraktılar. Peygamberimiz mut'a nikahı haram dedi. Hemen bıraktılar. Yani parayla olan nikah belli bir süre, belli bir para karşılığında mut'a nikahı. Önceden Araplar bunu yapıyorlardı, alışmışlardı. Ama Efendimiz mut'a nikahı haram dedi, bıraktılar. Neden? Çünkü Allah'ı ilah olarak görüyorlardı. Otorite. İşte bütün mesele bu. Allah'ı otorite olarak gördüğün zaman o ne diyorsa artık o. İşte bu imandır ve çözümü de budur. Sahabe bu şekilde önce iman etti, iman edince tüm haramları bırakmak onlara kolay geldi. Çünkü otorite öyle emrediyor. İşte bu haramlardan uzaklaşmayı kolaylaştırıyor.